Akıllı kimdir? Naklederler ki Cafer Sadık radıyallahu anh, Ebu Hanife rahmetullahi aleyhe şunu sormuştu. Akıllı kimdir? Hayır ile şerrin arasını temyiz eden. Hayvanlar da ikisinin arasını temyiz edebilirler. Kendilerini dövenle ot vereni birbirinden ayırt edebilirler. Şu halde sana göre akıllı kimdir? İki hayır ile iki şerrin arasını temyiz edip de iki hayırdan daha hayırlısını ihtiyar, iki şerden daha ehven olanını tercih edendir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.